Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, hello, hi, selamın aleyküm. Bomba bir yayınla daha karşınızdayız. Yemeklerimizi yedik, ayaklarımızı uzattık. Çayımız, çorbamız, içkimiz elimizde tabii. Yayınımızı şuradan beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalımıza destek olursanız seviniriz. Haberler gelsin.
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım. Zalimin zulüm varsa Emine'nin de Allah var, Allah.
Efendim, Sancaktepe Belediyesi'nde jacuzzi var mı yok mu? Jacuzzi yokmuş. Çok üzüldük. AKP'liler çok seviniyor. Evet, evet, jacuzzi yok. Bize iftira attınız. AKP'nin Sancaktepe eski belediye başkanı Şeyma mıydı neydi karının adı? O da diyor bana iftira attınız, hakkıma girdiniz, hakkımı helal etmiyorum. Ya sen kimsin ki, ne hakkın var, neyini helal etmiyorsun ya? Allah aşkına ya. Sen kimsin? Yani belediyeyi 2 milyar TL borçla bırakmış gitmişsin. Hala utanmadan hak helalliği mak helalliği diyor. Yardımcılarının odalarında birer tane banyo var. Hayırdır baba, siz buraya çinmeye mi geldiniz? Ha? Son model banyolar. Kendi başkanın odasında da 2 tane mi banyo var? Öyle bir şey var galiba. Şatafat içerisinde bir mekan.
Çok tartışıldı ama esasen buradaki manzara ondan daha ihtişamlı değil mi?
Bence ben kendi fikrimi söyleyeyim. Yani jacuzzi ile bunun olması arasında hiçbir fark yok yani. Jacuzzi de olsa aynı.
Burası dinlenme odası mı?
Burası dinlenme odası, evet.
Evet, burası balkonunuz da var.
Evet, burası balkonumuz.
Burası da o meşhur bölge herhalde. Başkanın, bunlardan da iki tane var anladığım kadarıyla.
Evet, iki tane var, iki tane var. Her başkan yardımcısının odasında da var. 8 tane başkan yardımcımız var.
Bir saniye. Bundan bir tane var.
İki tane bu katta var. Bunun biraz daha, evet bunlar başkana mahsus.
Evet, bu başkana mahsus.
Biraz daha bu da bir lüks diyebiliriz.
Küçük olanları. Evet.
Biraz daha sıradan olanı 8 tane de başkan yardımcısının odasında var.
Her 8 başkan yardımcısının da kendine mahsus odası, banyosu var.
Tabii tabii. Aynı gördüğünüz birebir düzen orada da var. Birebir.
Az önce toplantıda çok ilginç bilgiler verdiniz. Dediniz ki belediye bütçesinin %50'si son 3 ayda harcandı.
Evet.
Ve son 3 ayda yaklaşık 286 kişi işe kabul edildi.
186.
Ve şu an 2 milyar borcumuz ve sıfır, kasamızda sıfır kuruşumuz var.
Evet, evet paramız yok. Yok yani.
Yani şu an maaşları nasıl ödediniz? Peki ödeyebildiniz mi?
Yani neler çekerek ödediğimizi onu da ileride bir hikaye olarak anlatabiliriz yani.
Yani ödeyebildiniz.
Ben burada şu soruyu soruyorum. Ruşen Çakır'ın programına o adam çıktığında Ruşen Çakır'ı iyi kötü biliyoruz yani. O adama onu kim söyletti? Jacuzzi makuzi muhabbetini kim söyletti? Bu adam gidip oraya o jacuzziyi görmediyse, dedim sonraki videosunda, bu adama niye jacuzzi dedirttiler? Acaba birileri bir şey karşılığında bu adama ya burada şu var bu var mı dedirtti bunu kullanmak için? Bunu da cımbızla da aldılar. AK Parti'nin AK Partililer vardı etrafında 4-5 tane. Hanımefendiye iftira attılar. Ya dedim 2 milyar TL borç bırakmış kadın ya. Ne iftirası lan? Ne iftirası? Madem o zaman bu iftiraydı 2 milyar TL borcu nasıl bıraktı dedim ya. Hiç mi sormayacaksınız? Kim yedi bu 2 milyar TL borcu?
11 tane banyo lan. He? 11 tane, her odada bir banyo. Hayırdır, ne yapıyorsunuz siz orada? Jacuzzi olunca ne oluyor? Jacuzzi deyince bunların aklına ne geliyor? Nasıl bir jacuzzi fantaziniz var anlamadım sizi. Yani biz bile bunu söyledik ya. Ne var bunda <laughs> Allah aşkına? Yok, olmayabilir. Yapacak bir şey yok. Vardır, yoktur. <laughs> Buradan yürüyor. Bana iftira attınız. Kimse sana iftira atmadı. Korkma. Jacuzzi olmayabilir ama 2 milyar TL'lik borç var. Sen de o belediyeyi 2 milyar TL borçla bıraktın. Milletin hakkını yedin. Tamam? Şimdi bak, belediyedeki çalışanların maaşı ödenmiyor. Belediye başkanı biz bu maaşları bu ay zar zor ödedik diyor. Tamam mı kardeşim? Heh. Peki onların hakkını kim verecek? O paralar kimin paralarıydı? Kimin paraları gitti belediyede? Çarçur edildi, nereye harcandı? He? 10 odaya birer banyo nedir lan? Hayırdır ya, siz burada her gün duş mu alıyorsunuz? Hayırdır yani? Her odada bir banyo. Ne demek bu yani? Her odada bir banyo. Gir banyo, gir banyo, gir banyo. Ha, jacuzzi olsa büyük problem. Oo. Ama banyo varsa hiçbir problem yok. Oo. Mu? Bu mu? Yani bilmiyorum. Ha, şundan dolayı olabilir. Belki hani ıstakozdan dolayı rahatsız oldu ya AK Partililer. Wow, hani jacuzzi de olsaydı tamamen bitmiştik. Allah'tan jacuzzi yok, bitmedik. Lan belediyeleri bitirmişsiniz lan. Devrettiğiniz bütün belediyeler borç içinde. Devrettiğiniz bütün belediyeler. Ha? Borç içerisinde. Onun için diyorum ya, bunlar belki de belediyeleri bile bile bıraktılar CHP'lilere. Zaten batırdık. Bari bu şekilde alsınlar da ne halleri varsa görsün. Mehmet Şimşek ne diyor? Efendim belediyelere para musluğunu keseceğiz. Bundan sonra her belediye ne yapacakmış? Kendi kuyruğunu kendisi kesecekmiş. İşte ayağını yorganına göre uzatacakmış falan filan. Kendi kuyruğunu kendisi kesecek mi? O nereden çıktıysa artık. Neyse. İşte biz belediyelere para vermeyeceğiz. Ne haliniz varsa görün diyor belediyelere. Zaten buradan da benim söylediğim doğrulanmış oluyor. Bunlar batırdılar belediyeleri. Batık bir şekilde verdiler, iş yapamasınlar diye. AKP'nin de yapması gereken belli. Fazla işçi kim varsa hepsini at. AKP'li MAKP'li dinleme. At gitsin. At. At, acıma. Acımak yok kardeşim. Troller muroller kim varsa hepsini mahkemeye ver. Belediyeden para alıp belediyeye gelmeyen, çalışmayan kim varsa hepsini mahkemeye ver ve bu paraları geri talep et. Fazladan alınan işçiler ne kadar maaş almışsa bunların hepsini mahkemeye ver ve bu paraları faiziyle geri talep et. Tamam.
Bunların analarından emmiş oldukları sütü burnundan getireceksiniz. Eğer bu millet size oy verip o belediyeleri AKP'lerin elinden alıp size verdiyse bunu yapmak zorundasınız. Yapacaksınız kardeşim. O troller, o belediyelerden nemalananlar, onların hepsinden yıllarca almış oldukları paraları faiziyle geri alacaksınız. Tamam mı kardeşim? Ondan sonra gör bakayım onlar nasıl dün size küfür ediyorlardı, bugün dönüp o paraları verenlere nasıl küfür ediyorlar. Ya yapın bunu kardeşim, yapın bunu. Madem Mehmet Şimşek belediyelere musluğu kesiyoruz, para vermeyeceğiz diyor. Acısını trollerinden çıkar. Efendim bir tarafta reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'ımız dağılan AK Parti'yi, dağılan teşkilatları bir araya getirmek için güzel bir metin hazırlamışlar. O metni okuyor. Arkaya da güzel bir müzik döşedikleri zaman sosyal medyada seçimde sandığa gömülen AK Partilerin tekrardan damarlarındaki kan kaynamaya başlıyor. Ola deyip tam böyle ayağa kalkacaklarken belediyeleri kaybettiklerini anlıyorlar. Şimdi ne yapacağız diyorlar. Para nereden gelecek diyorlar. Belediyeler gitti diyorlar. <laughs> Biz bitti demeden bitmez diyor Erdoğan. Biz buralara nasıl geldik? Herkes bilir. Nasıl geldiniz?
AK Parti'nin son yerel seçimde aldığı oy oranları üzerinden bir taraf sevinç çığlıkları atıyor, bir taraf olumsuz karamsar bir tablo çiziyor. Teşkilatlarımızın moralini bozmaya yönelik bir kampanya yürütüyor. Şunu çok net ifade etmek isterim. Bunlar AK Parti'nin nasıl bir parti olduğunu anlamamışlar.
Kastamonu, Taşköprü sarımsak geldi. Kastamonu'dan kışlık sarımsak geldi. Kilo 7 lira. Yemeğine, cacığına, turşuna. Kastamonu'dan sarımsak geldi.
Hareketin kökleri çok derinde ve ufku çok geniş bir hareket olduğunu kavrayamamışlar. Beyler, bayanlar, şunu herkes görsün ve bilsin. Biz bitti demeden hiçbir şey bitmez, bitmeyecektir.
18 günde çıldırdılar, 1800 günde ben bunları deli edeceğim.
Partimizi kapattılar. Bizi cezaevine attılar. Döndü geçmişe. Geçmişe döndü. Ey yavrum ey. Hey yavrum ey. Sen buralara gel diye, sen bunları rahat bir şekilde yap diye onların hepsi projeydi. Onların hepsi projeydi. Neyse işin sonunda da herkes ayakta alkışlıyor. Biz bitti demeden bitmez diyor, olay kapanıyor.
Şebnem Bursalı da paylaşmış. Istakoz yiyen hanımefendi var ya, o da paylaşmış. Ama alttaki yorumları kapatmış tabii. Istakoz yiyerek mi bitti demeden bitmez derler diye alttaki yorumları kapatmış hanımefendi. Reise birinin şunu hatırlatması lazım. Reis artık bitti. Yani sen bittin reis. AKP'yi de bitirdin. Tamam. Hep beraber bittiniz demesi lazım. Reise birinin bunu hatırlatması lazım. Ama etrafındakiler korkudan hatırlatamıyorlar. Aslında bunu da hatırlamak istemiyorlar. Hatırlayacaksınız. Hatırlayacaksınız. Tamam. Ülke bitti ülke. Ülke bitti. Her gün haber yaptırıyorsunuz yandaş gazetelerinize. Aslında reisimiz Recep Tayyip Erdoğan ve Mehmet Şimşek emekliye zam yapmayarak ülkeyi kurtardı. Geçen bir haber vardı. Böyle bir haber yapmışlar. Emekliye zam yapmayarak ülkeyi kurtardılar. Yani emekli öyle bir yük ki bu devlete, emekliye zam yapmadığım zaman ülke kurtuldu. Yarın öbürsü gün bu emekli terörist de ilan edilir. Yarın öbürsü gün bu emekli vatan haini ilan edilir. Sürekli zam istiyorsunuz diye. Hak ediyorlar mı? Ediyorlar. Acımak yok. Siz bu kadar büyüttünüz bunları. Buraya getirdiniz. Başınıza tanrı yaptınız, ilahlaştırdınız. Şimdi o tanrının tokadını yiyeceksiniz. Acımak yok. Tabii diğer tarafta mecliste Veli Ağababa'yla CHP'li Özlem Zengin. AKP'nin istenmeyen kadını. Tabii. Ya burada bir danışıklı dövüş var arkadaşlar. Özlem Zengin. AKP'liler, AKP'li troller tarafından üstü çizilmiş ve partide istenmeyen bir kadın. Ben Veli Ağababa gibi isimlerin, tamam mı, Özlem Zengin'e pas attığını, Özlem Zengin'in de bunu gole çevirmeye çalıştığını düşünüyorum. Nihayetinde bunlar milletvekili. Nihayetinde bunlar aynı mecliste, aynı lokantada yiyorlar, içiyorlar, gülüyorlar, eğleniyorlar. Böyle kürsüde birbirlerine salladıklarına bakmayın. Tamam mı kardeşim? Kürsüde birbirlerine sallarlar. Arka tarafta da kız Özlem. Ama nasıl sana orta açtı he? Özlem der ki eyvallah Veli. Eyvallah. Sağ ol. Sosyal medyada troller almış Özlem'in videosunu, Özlem'i şişirmeye çalışıyorlar tekrardan ki işte bak bir cevap verdi. Wow, CHP'leri susturdu.
Sabah namazından sonra İsrail'i protesto eden büyük bir miting düzenlediniz. Namaz kılarken İsrail'in uçaklarına mazot satmaya, benzin satmaya devam ettiniz. Şu ikiyüzlülüğü, şu rezilliği düşünebiliyor musunuz? Bir taraftan namaz kılıyorlar Gazze'li çocuklar için, diğer taraftan İsrail'in jetlerine yakıt gönderiyorlar. Yazıklar olsun bu ikiyüzlülüğe. Yazıklar olsun. Alver yapmaya devam edin. Utanmadan laf atıyorsunuz. İsrail'in yakıtlar uçaklarına yakıt taşıyorsunuz. Kudüs kırmızı çizgimiz diyordunuz. Kudüs'e terör gönderiyorsunuz. Değerli arkadaşlar, bakın bir tarafta Gazze'de ölen çocuklar, diğer tarafta yeşil dolarlar. Sizin tercihiniz ne? Yeşil dolarlar. Yatacak yeriniz yok, yatacak sizin. Yatacak yeriniz yok.
Bunu kim ortaya çıkardı? Metin Ciğer diye bir gazeteci. Onu buradan selamlıyorum. Allah ondan razı olsun ki sizin rezilliğinizi, sizin ikiyüzlü tutumunuzu tüm dünyaya gösterdi. Ayrıca ticaret yapıyorlar. Kim yapıyor? Ne kadar akrabaları varsa yapıyor. Hepsi AK Partili. Hepsi AK Partili. Birisi CHP'li olsaydı ne yapardınız biliyor musunuz? Ne yapardınız? Yeri göğü inletirdiniz. Ama hepsi sizin siyasi akrabanız.
Bakın, çığlık çığlığa bağırarak bir şey anlatma şansımız yok. Buradaki mesele, ben şuna inanıyorum. Bu mecliste Filistin taraftarı olmayan var mı? Yok. Zinhar, yalan söylüyorsunuz. Yalan söylüyorsunuz. Neden? Sizin yaptığınız konuşmalarda ben görüyorum. Sizin yaptığınız konuşmalarda asla asla İsrail'e itiraz etmiyorsunuz. Hiç İsrail bak, hiç Veli Sayın Ağbaba bak İsrail'i kınamıyorsun, bak İsrail'i kınamıyorsun. Asıl faili gizliyorsun. Asıl ya niye İsrail'e seslenmiyorsun? Nerede bu İsrail ya? Nerede? Çocukları öldüren İsrail. Ama siz İsrail'e kızmak yerine, hakiki faile kızmak yerine, Amerika'ya kızmak yerine AK Parti'ye kızıyorsunuz. Asıl siz sahtekarlık yapıyorsunuz. Asıl faili gizliyorsunuz. Asıl faili. Burada yapılan konuşmalarda, daha evvel kürsüde yapılan konuşmalarda ey İsrail dur demiyorsunuz, dur. Bakın Ticaret Bakanlığı'nın yaptığı açıklama burada. Asla asla uçak yakıtı falan göndermiyor. Türkiye'ye gelmiş olan özel uçaklar buraya gelmiş. Uluslararası hukuka göre bunun kalkıp geri gitmesi lazım. Aldıkları eğer bakın birazcık havacılık bilginiz varsa o uçakla yarım saat o alınan yakıtla ancak yarım saat bir saat gidebilirsiniz. Bir defa Türkiye, şunu biliyorsunuz değil mi? Buradan Filistin'e ne göndermek isterseniz isteyin, önce İsrail'e göndermeniz gerekiyor. İsrail'e göndermek değil, bakın Filistin'e gönderdiğiniz her şeyi muhakkak surette İsrail gümrüğüyle göndermeniz gerekiyor.
Jet yakıtı sattınız mı satmadınız mı? Satmışsın, bitti bu kadar. Yok oradan gelen uçaklara verdik. Kardeşim siz yalan söylüyorsunuz. Uçak nasıl geri gidecek falan. Ya git bu işleri bırak ya. Git bırak bu işleri ya. Ulan dikenli tel satmışsın lan. Dikenli teli bile adam senden alıyor de. Filistinliyi oraya hapsetmek için dikenli teli bile senden alıyor adam. Sen kalkmışsın. Ulan dikenli tel satacak kadar düşmüşsün. Dikenli tel satıyorsun. Jet yakıtı en pahalı olan şey, onu satmayacaksın. Onu satmayacaksın. Ve buna inanıyor bir kitle yani. Bir kitle buna inanıyor yani.
Ya çıkın deyin kardeşim. Bak ben ne diyorum? Ben burada AK Parti'yi destekliyorum. İsrail Filistin'i dümdüz etsin. Umurumda bile değil. Umurumda bile değil ya. Ben kendi insanımı düşünürüm. Bana ne abi ya? Birazcık kafayı kullansan, birazcık kafan çalışsa. Babacığım, AKP nereye elini attıysa orası kurudu. Ülkeyi eline attı, ülkeyi kuruttu. Komşulara elini attı, komşuları kuruttu. Suriye'sidir, Mısır'dır, ne kadar Müslüman ülke varsa. Filistin'idir, Milistin'idir. Hepsi yerle bir oldu. Ha Çin ya Doğu Türkistan'da ya zulüm var. Senin çıktı eski Dışişleri Bakanı ne dedi? Türkiye'de sizinle ilgili kötü bir haber yapılmayacak dedi. Buna müsaade etmeyeceğiz dedi. Çin'le ilgili kötü bir haber yapamıyorsun. Elini kolunu bağlamış. Bitmişsin, bitmiş. Ya İsrail senden bok istese bok satacak duruma gelmişsin. Doğruları konuşalım ya. Ya para etse bok, boku satacak ya. <laughs> Allah Allah. İnşallah etmiyor. Evet arkadaşlar, İstanbul'da Ekrem İmamoğlu kent lokantalarında 40 TL'ye menü satıyor. Eti var, çorbası var, pilavı var. O günün menüsü neyse gidiyorsun 40 liraya yiyorsun, karnını doyuruyorsun. Sosyal medyada bunu yalanlamaya çalışan troller oldu. Bunun basit bir şey olduğunu halka anlatmaya çalışanlar oldu. Hatta Ekrem İmamoğlu'nun rakibi Murat Kurum, ne var kardeşim biz bir gecede bilmem kaç ile kaç sokağa kent lokantası açarız dedi. Millet de aç o zaman dedi. Ülke senin elinde. Başta reisimiz Recep Tayyip Erdoğan var. Aç dedi. Açamadı. Açamaz da. Açamaz da. Nereye açıyor ey yavrum ey? Tabi seçim oldu. Elle evlendi, güllü gelin oldu derler Erzurum'da. Bir baktık abi Gaziantep'te bir vatandaş belediyeye ait olduğu söylenen, altını çiziyorum, lokantaya gitmiş, bir restoran. Burada bir çorba, bir pilav, bir de etli bir şey almış. Toplam 280 lira para ödemiş.
Merhaba dostlar. Burası Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Kahraman Emmioğlu Sanat Merkezi'nin altındaki Büyükşehir Belediyesi'ne ait lokanta. Bugün burada bir öğle yemeği menüsü alalım dedik. Karşılaştığımız tablo şu. Menü bu. Fiyatı 280 TL. Buradan Fatma Hanım'a açık çağrım. İnsanlar ekonomik krizde boğuşurken İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kent lokantalarında yemek fiyatı 40 TL iken ne hikmetse Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin lokantasında 280 TL. Lütfen bir an önce bu olaya müdahil olun ve insanların rahatça yemek yiyeceği, ekonomik krizde bu kadar boğuşurken evine ekmek götüremeyecek insan sayısının gittikçe arttığı bir dönemde lütfen bu işe bir an önce müdahil olun ve bu fiyatları aşağı çekin. İnsanlar rahatça, huzurlu bir şekilde gelsin, yemeğini yesin, gitsin.
Kardeşim diyor, biz de diyor İstanbul'daki gibi diyor Fatma Şahin diyor 40 liraya yemek istiyoruz diyor.
Sen anca avucunu yalarsın 40 liraya. Ey yavrum ey. Orada kim bilir nasıl rant dönüyordur. Kim bilir kimin cebine ne kadar para gidiyordur. Ey yavrum ey. Öyle kolaydı. Fatma Şahin de yapar. Hadi yapsın da görün. Vermeseydin oy. Vermeseydiniz. Vermeseydiniz kardeşim. Hem Antep'te ne eti ne yemeği la. Zaten herkes evinde yiyor yemeğini. Allah aşkına ya. Antep zengin bir şehir. Aç olanın bile rahat bir şekilde gidip lokantada yemek yediğine şahit olabilirsiniz Antep gibi bir yerde arkadaşlar. Bunların böyle ağladığına bakmayın. Acımak yok. Siz seçtiniz. Hiç problem değil. Bize ne kardeşim? Yiyin 280 liradan. Şurada 2 ay sonra gene zam gelir 350-400 olur. Yiyin 350-400 liradan. Bana ne ya? <laughs> Allah aşkına ya. Bize ne kardeşim? Tabii. Bunlara acımayacaksın. Acımayacaksın abi. Hem oy veriyorlar hem ağlıyorlar. Beter olur. Şimdi dün gece sosyal medyayı karıştıran bombacı Mülayim. Efendim Trabzon'da görev yapan bombacı Mülayim olarak tanınan polis memuru. Trabzon'da gözaltına alınıp Bitlis'e götürüldüğü olay. Bombacı Mülayim kendisine Bitlis'ten bir polis memurundan gelen mesajı sosyal medyadan paylaşıyor. İçerikte Bitlis İl Emniyet Müdürü ve yine polis memuru olan eşi eleştiriliyor. Yani bir fışkı ditmişler, tamam mı? Ne oldu tam belli değil. Bunu paylaşmış. Ve olay bundan sonra başlıyor. Pazar günü Bitlis İl Emniyet Müdürü Bitlis'ten esas numarası alıyor. Tem'den bir komiser ve polis arkadaşı bombacının polis olarak görev yaptığı Trabzon'a geliyor. Trabzon'dan arama kararı alıp Bitlis'e geliyor. Dün akşam da ek gözaltı süresi alıyor. İçişleri Bakanı Sayın Ali Yerlikaya ve Bitlis İl Emniyet Müdürü'ne soruyoruz. Eğer bu yazılardan başka bir mevzu yoksa ve talimat ile ifadesi alınabilecekken şerefli bir polis memurunun terör suçlusu muamelesi ile sadece bu sebeple Trabzon'dan alıp Bitlis'e getiriliyorsa bu görevi kötüye kullanmak değil mi? Bu durumu işte hukuka uygun mu? Polis polisi gözaltına aldırıyor ya da işte emniyet müdürü polisi gözaltına aldırıyor. Birbirlerine zulmediyorlar. Tamam mı? Polisin arkadaşları da veya onun gibi polis olup yarın öbürsü gün olur da bizim de osturuğumuz kordüğüm olur diye korkanlar da feryat ediyorlar. Bir üstlerine yalvarıyorlar. Bunun böyle olacağı belliydi. Millete zulmederken problem yok. Millete bunu yaparken problem yok. Milleti sürüm sürüm ederken problem yok. İş size geldiği zaman ey yavrum ey ya işte bu maşa gibi kullanırlar. Eninde sonunda böyle sürüm sürüm ederler. Acımak yok kardeşim. Bitti. Yapan emniyet müdürü. Hakkıdır. Yapacak tabii ki. Ben emniyet müdürünü destekliyorum. En güçlü kimse onun yanındayım. Bana ne lan?
Olayın ilk andan itibaren Vatan ve Hürriyet Partisi olarak avukat arkadaşlarımızla konuyu yakından takip ediyoruz. Gerçek anlamda hukuk zemininde yapılacak her işlem için yeni yeni marjinal kararlar alıp aksiyon almaktan çekinmeyip anayasa hakkımız olan demokratik protesto hakkını kullanacağız. Hukuksuzluk devam edildiği takdirde konuyla ilgili alacağımız ve uygulamaya koyacağımız kararlar sırasında işleme almaktan falan çekinmeyeceğiz. Geç bunu. <laughs> Ya işte bu. Bu kadar kardeşim. Bu kadar. Bir polis memuru Bitlis'teki emniyet müdürü ve eşiyle ilgili bir paylaşım yapıyor. Bir problem var. Bir şey yapmışlar orada da. Bir polis de oradan tabii bunları kaydetmiş, göndermiş. Burada işte Trabzon'da da bir polis memuru bunu paylaşmış. Paylaşınca Bitlis'ten geliyorlar. Polis memurunu paketliyorlar. Oysa ki arasa dese ki bu polis memuru bizimle ilgili bir paylaşım yapmış. Bunu çağırın karakola, ifadesini alın. Orta yolu bulun, bulabilirler. Artık bu paylaşılan şey ne ki veya bunun altından nasıl bir büyük bir problem var ki Bitlis'teki emniyet müdürü bile paniklemiş, panik halinde Trabzon'dan gelip polisi kaldırmışlar. Tamam, emniyet müdürü polisi kaldırıyor. Ya bu hep sıradan vatandaşın başına mı gelecekti? Biraz da sizin başınıza gelsin. Problem yok. Güçlü kimse ondan yanayız. Recep Tayyip Erdoğan. Efendim Ayhan Bora Kaplan 15 Temmuz'da kullanılan aparatlardan birisi. 15 Temmuz'dan önce küçücük kendi çapında bir mafya iken 15 Temmuz sonrası kullanılıyor ve mafya babişkosu oluyor. 15 Temmuz sonrasında bir anda sağda solda barlar, marlar, pavyonlar, sözde işte iş yerleri, miş yerleri oluyor. Buraları parayla mı aldı, çöktü mü, çökmedi mi? Orasını ilerleyen zamanlarda göreceğiz arkadaşlar. Tabii ki Ayhan Bora Kaplan 15 Temmuz'da elinde silahlarla TRT'nin önünde olması lazım. Ya da Genelkurmay mıydı, TRT miydi? İkisinden bir tanesi. Onun önünde işte mafyadan arkadaşlarıyla poz veriyor. Süleyman Soylu'nun adamlarından biri olduğu, Süleyman Soylu'nun oraya çağırdığına dair gazeteciler haberler yapmışlardı. Efendim, dünkü videomuzda Ayhan Bora Kaplan'ın tabii gözaltına alındı, tutuklandı. Arkadaşları, adamları mahkemede ifade veriyorlar. Ağlayanlar var, zırlayanlar var. Ben bunun adamı değilim, ben bunu görmedim, İlk defa sesini nezarette duydum diyenler var falan. Dünkü videomuzun bu bölümü çok güzeldi. Şimdi koskoca mafya babişkoları ağlıyor işte. Bellerine silah koyuyorlar ama hakim karşısında da el pençe divan. Tabii Ayhan Bora Kaplan'ın mahkemesi de bugündü. Bugün mahkemede Ayhan Bora Kaplan'a hakim şu soruyu soruyor. Silahları 15 Temmuz'da size kim verdi? Bu kadar. 15 Temmuz'da size silahları kim verdi?
Onu burada açıklayamam. Ne demek? Ne demek onu burada açıklayamam? Arkadaşlar bu konuda düşüncelerinizi yoruma yazar mısınız? Onu burada açıklayamam ne demek? Sonra tabii tepki gösteriyor, kızıyor, diyor. Sizin benim ötmemi istiyorsunuz, itirafçı olmamı istiyorsunuz falan filan. Birilerine ele vermemi falan filan bir şeyler söylemiş. Onu burada söyleyemem diyorsan, birincisi o silahları sana senin gibi mafya babişkoları vermedi. Vermiş olsaydı şimdiye çoktan ötmüştün, isim vermiştin. O silahları sana devlet içinden birileri verdi. Devlette yetkili birileri verdi, makam mevki sahibi birileri verdi. Ondan dolayı da sen ötemiyorsun. Onu burada söyleyemem diyorsun. Değil mi? Yani Ayhancığım senin bu sözünden bu anlaşılıyor. Onu burada söyleyemem ne? Ali verdi, Hasan verdi, Hasan'ın adamı getirdi, şu oldu, bu oldu diyeceksin. Olay bitecek. Şimdi burada şunu anlıyoruz arkadaşlar. Birincisi tabii devlet içerisinden bir güç bunlara bu silahları dağıtmış. Eyvallah. Tabii Cevheri Güven de bu konuyla ilgili bir video yapmıştı. Biz de o zamanlar hani ondan o bölümleri almıştık, haber yapmıştık. Şimdi şöyle bir durum var. Şimdi belli Ayhan Bora Kaplan'ın ipini çektiler. Tamam. Ama bütün suçu bunun üstüne bırakmaya çalışıyorlar. Tabii ötmemesi lazım. Ötmemesi için de birileri buna yani sen bizim adımızı verme, suç tamamen senin üstüne kalsın, İşin sonunda biz seni çıkartacağız garantisi mi verdi? Bunu burada söyleyemem diyor. Acaba ne zaman uyanacak? Acaba ne zaman farkına varacak? Değil mi? Acaba ne zaman farkına varacak bazı şeylerin? Acaba kaleminin kırıldığının ne zaman farkına varacak? Hazır mahkeme. Söylemen gerekeni söyle. Bak Alparslan Aslan da bu Danıştay saldırısını mı yapmıştı? Hrant Dink cinayetini mi yapmıştı? Ne oldu? Bu cezaevinde intihar mı etti? Bir şey oldu dediler. Adam öldü gitti. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam oydu. Söylemem söylemem dedi. Kim bilir birileri ona seni çıkartacağız. Bak sus seni çıkartacağız dediler. Adam da sustu sustu sustu. İşin sonunda da hop at daha hadi güle güle. Elinde fırsat varken konuş. Kalemin kırılmış. Artık bu saatten sonra buradan dönüş yok. Tamam. Bu saatten sonra buradan dönüşün yok. Konuş rahatla. Konuş rahatla, yoksa işin kötü tarafı bütün suç sana kalacak. Senin gibi mafyalara kalacak. Kullandılar ve atıyorlar. Mafyalar, mafya olmak isteyenler. Ya ben de şunun mekanlarına çöksem, işte bunun gibi mekan sahibi olsam diyenler. Karşılığında ne verdiniz? Karşılığında onlar size ne verecek? Bu ne verdi? Ayhan Bora Kaplan. Karşılığında buna Ankara'da, İzmir'deki bu mekanlar verildi. Değil mi? Ne karşılığında?
Ya da şöyle bakalım. Ne iyilik yaptı, karşılığında bunları aldı. Ne suç işledi, karşılığında bunları aldı. Bugün hakim karşısındaysa, hakim karşısında 15 Temmuz'daki silahlardan dahi sorgu sual, bak 15 Temmuz. Herkesin sustuğu, gıkını çıkarmadığı o 15 Temmuz'u mafyalara soruyor hakim. Sen hakimin sormasına bakma. Hakime o soruyu kimin sordurduğuna bak. Bu soruyu sorun kim dedi? Yoksa 15 Temmuz'dan sonra gideceksin, ev hanımlarını cezaevine atacaksın. İşte öğretmenleri sorgulayacaksın. Kadın, çoluk, çocuk demeden hepsini 7/24 nezarette tutacaksın. Saatlerce sorgulayacaksın. Bir de hakim karşısında sorgulayacaksın. Yetmeyecek, sonra da 8 yıl 10 yıl ceza vereceksin. Ayhan Bora Kaplan gibi biri gelecek önüne, mafya babişkosu ve ona direkt yüzüne şu soruyu soracaksın. Bu silahları size kim verdi? O silahları onlara kimin verdiğini biliyorsunuz. Önemli olan o soruyu size kim sordurdu? O soruyu o hakime sorduran güç o silahları Ayhan Bora Kaplan'a verenin ipini çekiyor. Şu an artık o güç kimse o osuruğunun korduyum olmasını bekliyor. Yani önümüzdeki günlerde ola ki Ayhan Bora Kaplan öterse ooo, yani büyük bir osuruk kokusu bizi bekliyor arkadaşlar. Ona göre burnumuzu tıkayalım. Düşündürücü.
Şimdi ne iş yapıyorsun?
Okuyorum abi.
Nerede okuyorsun kardeşim?
Karabük Üniversitesi.
Siktir.